Merhaba, ben Sezen Yıldız. otuz yaşındayım.
Yalnız yirmi dokuzdan sonrasını söyleyemiyoruz.
Peki.
Daha önce neler yapıyordunuz?
Ee, daha önce otomotiv sektöründe, biyoteknoloji sektöründe, reklam sektöründe çalıştım. Hepsi satış pazarlama üzerineydi.
Bu markayı neden tercih ettiniz?
Şöyle, RE/MAX markasını ben sektöre başlamadan önce de çok görüp duyuyordum. Yine müşterilerimizin de aynı şekilde düşündüğünü düşünerek bu markayı tercih ettim diyebilirim. Çünkü bu marka bence sektörün en büyük ve en güvenilir markası.
RE/MAX'te sizi en motive eden şey nedir?
Bu soruya yeni insanlarla tanışmak diyebilirim. Özellikle RE/MAX Sosyal Kulüp'te birçok meslektaşımla birlikte hem sektörü keşfedip hem müşterilerimizin gayrimenkul ihtiyaçlarına yönelik çözüm ortaklığı yapmak olduğunu söyleyebilirim.
Sezen Hanım, onu bunu bırakın da neden tek bir gayrimenkul danışmanıyla çalışayım?
Neden tek kişiye bağlı kalın? Ece Hanım, sizce siz mi daha çok gayrimenkul danışmanı tanıyorsunuzdur yoksa ben mi?